Herkese merhaba. Bugün Yağız Kaan Erdoğmuş ile Lagrave arasında oynanan ve dünya sıralamasına Yağız Kaan'ın ilk 50'ye girdiği maçı analiz edeceğim. Yağız Kaan Erdoğmuş beyaz, Lagrave siyah. E4 ile mi başlamış Yağız Kaan Erdoğmuş? E5 oynamış Lagrave. At F3, at C6, fil B5, İspanyol oynamış. A6, fil çarpı C6, D çarpı C6, rok. Kırışmalı İspanyol oynamış Yağız Kaan Erdoğmuş. Vezir F6, E5'i tutuyor Lagrave veziriyle. D4 merkezi bir saldırı. E çarpı D4, fil G5 tempo ile gelişim yapıyor Yağız Kaan. Vezir D6, at çarpı D4, fil E7, fileye karışmak istiyor tempoyla. Fil E3 tabii ki karışmıyor Yağız Kaan. Çünkü karışırsa hem atı da gelir ve daha hızlı gelişim yapar Lagrave. At H6 mecburen. Çünkü at F6 gelirse F4, E5 gibi hamle olabilir. Çatal gibi. Vezir D2, fil çarpı H6 gibi hamleler olabilir. C5, at E2, vezir çarpı D2, at çarpı D2 tempo ile geliyor. Fil E6, H3, at G4'ten girmesine izin vermiyor Yağız Kaan. Uzun rok, at F4, E6'daki fili istiyor. Fil F6, şimdi B2'deki piyonu istiyor Lagrave ve onu tutmak için C3 oynuyor. Kale H, E8, at çarpı E6, kale çarpı E6, kale A E1, F4, G4 piyonlarını desteklemek için atı, çünkü E4'te atı çektikten sonra kale burayı tutsun diye. Fil E7, G4, G5 istiyor. O G5 oynamış, yani Lagrave oynamış G5'i. Bu sefer de F4 var. G çarpı F4, fil çarpı F4, at G8 geri kaçıyor. At F3, E5 gibi hamle olabilir. F6, E5 gene, C4, şah G2, F çarpı E5, kale çarpı E5, kale çarpı E5, at çarpı E5, B5. Hem çünkü at çarpı C4 istiyordu. Hem B5 ile alan da kazandı. Burayı şey tuttu Lagrave. G5, fil C5, H4 yavaş yavaş geliyor Yağız Kaan Erdoğmuş. At E7, H5, at D5, fil C1, fil kaçıyor. Şimdi G6, at F1 gibi hamleler olabilir. At E3, fil çarpı 3 zorunlu çünkü kaleyi de istiyordu. Fil çarpı 3, fil çarpı 3, at F7 kale istiyor. Kale G8, G5 istiyor. Ve burada şah 3 oynuyor Yağız Kaan. Ama burada G6 gibi hamle de olabilirdi. Çünkü burada H çarpı G6, H6. Burada herhangi bir hamle oynasaydı, mesela şah D7 oynasaydı H7, sonra H8'den sonra yani diyelim ki kaleyi kaçsın H8 vezir, kale çarpı H8, at çarpı H8, kale üstün olurdu. Ama orada yani fil çarpı H6 oynasaydı mesela işte H6'dan sonra ben burada şah D7 oynatmıştım. Ama burada fil çarpı H6 alsaydı at çarpı H6, kale D8 oynasaydı da at G4'ten sonra burada beyazlar at önde olurdu ve rahatça kazanabilirdi. Ama şah 3'ten sonra gene aynı şeyi yapmak istiyor. Ama burada en azından kalenin hattında olmamak için kaçıyor. Şah D7 oynamış. Burada siyahlar, yani Lagrave. Neden fil çarpı G5 oynamıyor burada?
Fil çarpı G5 oynasaydı kale G1 olurdu. Açmaz da. H6'ya da at çarpı H6 olurdu. Çünkü kale D8'den sonra fil düşer. Burada kale G7 oynarsa da bu sefer at F5. Bunu isteriz. Yani fil isteriz. Kale nereye kaçsın? Mesela kale G8'e kaçsın. Bu sefer at E7 var. Çatal. O yüzden bu fil düşer. Burada şah D7 oynamış. Yani fil çarpı G5 yerine şah D7 oynamış. Lagrave. Şah G4, şah E7, G6. Az önceki fikrin aynısı. H çarpı G6, H6. Fil çarpı H6, at çarpı H6, kale D8, kale F7 şah, şah E6. Şimdi kale F2, kale D2 ile hamleleri tutuyor. Kale D1, şah F4, C5, at G4, kale A1, A3, B4. Burada bir kere alıyor Yağız Kaan. A çarpı B4, C çarpı 4 ve şah E4'ten sonra Lagrave terk ediyor. Neden? Şimdi piyonlar olmasaydı at kaleye kale teorik olarak beraber olurdu. Ama burada piyonlar olduğu için bu konum beraber olmaz. Çünkü burada at kale F6'dan sonra hem G6 istiyor. Şah D4 isteyebilir. Mesela burada A5 oynasın. Bu sefer şah D4 var. Mesela ne yapabilir? Kale B1 yapsın. Bu sefer şah çarpı C4 bu piyonu alır. Sonra buraları alacak. Mesela bu sefer ne yapsın? B çarpı C3. B çarpı C3'ten sonra kale F6 istiyoruz. A4'e kale F6 mesela. Şah E7'ye kale çarpı G6. Burada kaybeder. Onun için A3, B4, A çarpı B4, C çarpı B4, şah E4'ten sonra terk ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Beni desteklemeyi unutmayın. Bay bay.